İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul Karaköy'de 35 yıllık firmamızdır. Size alan tarama ithal edip sunmuş oluyoruz. Pilatus PP 800 8 programlı, Türkiye'de ilk defa 8 programlı cihaz bizdedir. Gold altın, silver gümüş, cave boşluk, water su, diamond dediği elmas, copper bakır, bronz, gold nugget, nugget gold dediği ufak altınlar vardır tırnak ufaklığında. Bunu Afrika ülkesi, Arap ülkeleri daha çok rahatlıkla kullanabiliyor. Gold nugget aynı zamanda dere yataklarında eleklerle yapabildiği arkadaşlar vardır. Nugget altın dedikleri. Onları rahatlıkla bulabiliyor. Kullanması da kolay, basit. Düğmeyi açıyorsunuz. Programa getiriyorsunuz. Enter'e girişe basıyorsunuz. Bir bik bik ses veriyor. Yani bir frekans vermiş oluyor. O frekansı yakalamış oluyorsunuz. Duyuyorsunuz sesinde. Önce bir testimizi yapacağız şimdi. Altınımızı koyuyoruz. Gümüşümüzü koyuyoruz. Şimdi bu alan taramamızı ters yönde tutuyoruz. Bu şekilde taramasını yapıyor. Taramasını yapar. Altının üstüne gittiği zaman kendi etrafında dönmeye başlar. Bu test amaçlı yapılmış olur. Mineral, maden, bunlar da eliminize yapıyor. Mineral madenler varsa toprakta bunları eleminize yapıyor, yok ediyor. Son sistemle 2018'in yeni modelleridir. Bunlar derinlikle alabiliyorsunuz. Şimdi gümüş testini yapıyoruz. Tekrar düğmeye basıyoruz. Enter girişe basıyoruz. Başka bir şey yok. Herkesin kullanabileceği bir alan taramadır yani. Rahatlıkla. Şurada basıyoruz. Tekrar aramayasına başlıyoruz. Taramasını yapıyor. Üstüne gidiyoruz. Üstünde tekrar kendi etrafında dönmeye başlıyor. Bu aynı zamanda yani sırf altın gümüş testi değil. Bu boşluk tesliminde şeyinde de aynı zamanda boşluk, mezar, mahzen, cave dediğimiz mağara kapıları rahatlıkla arayabilirsiniz. Water, su, kuyu suyu, yeraltı suları, bunları arayabiliyorsunuz. Diamond, elmas.